Bence bir annenin cevaplayacağı en zor soru budur. Anne sen ölecek misin? Çocuklarımız hepimize sorar bu soruyu ve hepimiz şunu söylemek isteriz. Ölmeyeceğim yavrum, ben sonsuza kadar yaşayacağım. Seninle beraber sonsuza kadar mutlu yaşayacağız, gökten hiç elmalar düşmeyecek, değil mi? Böyle bir masal anlatmak isteriz ama maalesef ki bunu çocuklara anlatamayız. Bu çok yanlış, biliyor musunuz? Hayır ölmeyeceğim demek çok yanlış ama öleceğim demek de çok yanlış. Çünkü orada aslında çocuğun bize sorduğu şey şu. Ben seni kaybetmekten korkuyorum. Yanımda uzun yıllar olacak mısın? Hep ben seni göreceğim değil mi? Çünkü ölümü ne yapamıyor? Anlamlandıramıyor. Burada çocuğun içine su serpmek çok önemli. Yavrum bak ben son derece sağlıklıyım ve sağlıklı yaşamaya gayret ediyorum. Ben daha seninle beraber uzun yıllar yaşamayı planlıyorum, istiyorum. Daha biz seninle çok doğum günleri kutlayacağız. Seninle beraber çok tatillere gideceğiz. Biliyor musun daha birlikte çok ödev yapacağız. Tamam mı? Bu şekilde çocuğun içine bu cümlelerle su serpmek, gel birazcık sarılalım demek bence en doğru yöntem. Vadesi gelen gidiyor yavrum, ne yapalım, bu da ömürlü dünya dediğimiz çocuk ne yapıyor? Kabuslara gark oluyor. Üzülüyor. Özellikle hassas olan çocuklar. O yüzden burada onu birazcık yatıştırmak en doğru olan yöntem olacak. Anneler keşke ölümsüz olsa ama maalesef ki değil, öyle değil mi?